Evet arkadaşlar. Birazdan Muratdere köyüne geleceğiz. Sağ taraf, sol taraf her yer yeşil olmaya başladı. Şu anda yükseliyoruz. Eskişehir, hatta Ankara Bursa yolunun, gerçi Ankara Bursa olursa olmaz. Eskişehir Bursa yolunun en yüksek yeri şu ileride gördüğümüz tepe. Rakımı dokuz yüz küsür metre, bin metreye yakın. Burası Türkiye'nin en yağış alan, en fazla kar yağışı alan illerinde ilk üçe girer bence. Bitlis'ten sonra bu bölgeler yoğun kar yağışı alıyor kışın. Son yıllarda gerçi doğru düzgün göremedik ama bakın şu sol taraftaki manzara görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kafamı tam da çeviremiyorum. Muhteşem bir manzara. Tabii bu yeşilliğin üzerine şu kayaları koymaları çok kötü. Bakın bu sağdaki soldaki ormanlar, dağlar Uludağ'ın devamı. Şuradaki dağlar iki bin metreye kadar çıkabiliyor. Evet, şu gördüğümüz tepe şu anda yüzde yediye yakın eğimle yukarı çıkıyoruz. Yaklaşık bin metreye geldik. Burası Muratdere. Bozüyük. Bu vesileyle Bozüyük'teki dostlarımıza da selamlar diyelim. Şu Deli Elmacık Köyü Show Haber'de çıkmıştı. Türkiye'nin en fazla kar yağışı alan köylerinden biri diye. Evet, rüzgar çok fazla olmaya başladı burada. Şimdiye kadarki en fazla rüzgar. Kamera bile sallanıyordur muhtemelen. İnegöl kırk dört, Bursa doksan kilometre kaldı. Zirvede olduğumuz belli olmaya başladı. Şu soldaki ormanlar, sağdaki ormanlar dediğim gibi çok güzel.
Evet arkadaşlar, kaydı sonra tekrar açarız. Bahsettiğim manzara tam da bu. Bu yolda sonbahar ayrı güzel. Kışın kar altında ayrı güzel. Şu anda olduğu gibi ilkbahar ayrı güzel. Yani bu yoldan geçin arkadaşlar. Bu yol Bilecik Bursa yolu. Daha doğrusu Bozüyük Bursa yolu. İnsanın ömrünü uzatır. Sağ tarafta Bozcaarmut diye tabela var bakın. Orada muhteşem bir mesire yeri var. Sol taraf harika, sağ taraf harika. Buradaki Mezitler yolunun, yani Mezitler diye geçiyor burası. Yapımı bayağı uzun sürdü diye biliyorum. Hatta sürekli yıkıldı, tekrar yapıldı diye biliyorum. Detaylara hakim değilim ama bu şekilde duymuştum. Evet arkadaşlar, önümüz bayağı kapandı bildiğin. Yağmur fena gelecek gibi. Sonra tekrar görüşelim. Çok güzel şu manzaralar. Ormanın en yoğun olduğu yerlerden bir tanesi. Demek ki orman miktarından çok daha fazla. O yüzden burada da kaydı açayım dedim. Hava bayağı birden kapattı. Saat daha on iki oldu. Yağmur öğleden sonra diyordu. Ama ilginç bir şekilde. İnegöl otuz dört, Bursa seksen. Bursa il sınırına geldik. Şu Kia'ları beğeniyorum arkadaşlar. Kia E V üç, E V dokuz. Bilenler yorum kısmına yazsınlar. Kullananlar veya test edenler.
Rüzgar azaldı demiştim. Ara ara artıyor. Burası bildiğin vadi. Bana şu vadi Erzurum Ağrı yolunu hatırlatıyor. Tabi tek farkı orada bir tane bile ağaç yok. Bu da tek fark dediğime bakmayın. Bayağı büyük bir fark. Burası işte neredeyse toprak görünmüyor. İnsan müdahalesi dışında bakın. Şuraya insan müdahale etmiş. Orada görünüyor. İnsan müdahalesi dışında toprak yok. Kahverengi şurada kayalar var sadece. Rengi görmek mümkün değil neredeyse. Dostlar, Bursa merkeze geldik. Yaklaşık yedi kilometrelik yolumuz kaldı. Bursa'da benzin hayret kırk altı sıfır üç. Yani Bozüyük'te daha ucuz. on kuruşa yakında olsa. Bursa önceden daha ucuzdu. Şimdi Bozüyük en ucuz bu petrole sahip. Biraz yağmur atıştırdı. Hava hala kapalı gördüğünüz gibi. Bursa'nın o sevmediğim trafiğine girdik. Mecburen. Bak, sinyali yakıyor. Şimdi bak Bursa'daki yanlışları bir görelim. Hala şeridine geçmiyor. Son saniyede geçti, fren yapıyor. Buradan soldan diyor. Moda Life. Şehir merkezi Cumalıkızık, Uludağ, İstanbul, İzmir bu yoldan. Kestel Devlet Hastanesi diyor sol taraf. Hava bayağı sıcak esiyor.
yüz elli lira yakıt aldık dediğim gibi kırk altı sıfır üçten. Toplam iki yüz elli lira yakıt almış olduk. Ve beş çubuk oldu. Bozüyük'te de fulllemeyi düşünüyorum. Yine soldan gideceğiz. bir nokta dört kilometre sonra sağa döneceğiz. O yüzden sollamayalım. Sağdan bayağı son sürat kaptırıp geliyor. bir kilometre sonra sağa döneceğiz. Şu sağdaki skuterlar çok tehlikeli arkadaşlar. Söyleyelim. beş yüz metre sonra sağ diyor. Evet, şu yoldan sağa döneceğiz. Of, çukura bak. Yani böyle yollara böyle çukurlar. Burada da kırk altı sıfır dört Opet bir tık daha pahalı. Bak şu mazgallar o kadar kötü ki. Bak üç tane mazgal. Allah'tan bunlar o kadar kötü değil. Buradan sola döneceğiz.
Buradan sola ve şu Uludağ'ın eteklerine doğru gideceğiz. Yaklaşık üç kilometre yolumuz var. Civic kardeş buradan girdi. Bizimki evet şuradan gireceğiz. Otosan Sit. Hava çok sıcak. Havada bir nem var. Otosanayi sitesinden Cumalıkızık'a giriliyor demek ki. Evet arkadaşlar, tekrar kaydı açarız sonra.